Ona sallallahu aleyhi ve sellem. Yetmez vasfetmeye seni en güzel kelimeler. Aciz kalır seni metheden bütün şairler. Seninle anlam kazanır cümleler, sözler ve şiirler. Seni öven övmüş, beşer övse ne değişir ki ya Resulallah? Hiç olmadığı kadar insanlık muhtaçtır sana. Sensizlik mahkum bıraktı varlığı karanlıklara. Yetimler, çocuklar, mazlumlar hasrettir sedana. Bizi ahlakından, hayatından, şefaatinden mahrum eyleme ya Resulallah. Salat ve selam, tahiyyatı ikram, her türlü ihtiram sana ve senin